Merhaba sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar. Aralık ayı burç yorumuna hoş geldiniz. Deneyim hissine sahip duygusal ve romantik kovalar. Kova burcunun kariyeri söz konusu olduğunda yılın sonu istikrarlı bir dönem getirecektir. Kısa günlerin ve sıkıcı olayların çalışma temponuzu düşürmek için sizi yavaşlatmasına izin vermeyin. Çok fazla pasiflik asla iyi fikir değil. Aralık ayında sağlığınızı ve koruyucu önlemlerinizi de düşünmelisiniz. Evet sevgili kovalar, iki bin yirmi birin son ayına geldik. Bir yıl daha sonlanıyor. Yeni bir eşikten atlamak üzereyiz. Çok da önemli gelişmelerle tamamlıyoruz bu yılı. dört Aralık'ta bir güneş tutulması, Venüs retrosu, bir Satürn-Uranüs karesi deneyimleyeceğiz. on dokuz Aralık'ta da son yılın son dolunayını yaşayacağız. Oldukça önemli bir zamandayız. Değişimler ve yeniliklere adım atıyoruz iki bin yirmi ikiye. Bakalım sizin için ihtimaller neler? Aralık ayı Kova burcuna neler getirecek bir göz atalım. Güneş tutulmasıyla başlayalım. dört Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşecek olan e, güneş tutulması sizler için yapılandırıcı ve geliştirici etkileri de beraberinde getirecek. Sizler için gruplar içerisinde veya arkadaşlarla ilgili konularda yeni adımlar devreye giriyor. Bazılarınız için gelecek umutlarıyla ilgili yeni kararlar alınabilir. Gruplar içerisinde veya sosyal medya ile ilgili yeni teklifler getirebilir. Bu tutulma süresince bazı kişiler için gelir artışı, iş teklifleri, yatırım planları gündeme gelebilir. Genel olarak sizler için faydalı e, olacak bu dönem. İş konularında da maddi konularda da yaşadığınız sorunlar için yeni kararlar alabilirsiniz. Atacağınız adımlar kalıcı, istikrarlı ve uzun vadeli olacak. Sevgili Kova burçları, hem maddi hem de manevi olarak çok iyi bir dönem geçireceksiniz. Yönetici gezegeniniz size bir takım zorluklar çıkarmasından sonra arkadaşlarınızla bazı iletişim kopuklukları yaşayabilirsiniz. Hayatınızda meydana gelen aksilikler karşısında ise huzursuz olmanız için hiçbir neden yok. İdeallerinizi destekleyecek olan arkadaş grubunuz ile çalıştığınızda çok daha başarılı olmaktasınız. Kariyerinizle ilgili yeni değişimlere de ihtiyacınızın olduğunu biliyorsunuz ve üstlerinize kendinizle ilgili bir takım konuları da dile getirmek istiyorsunuz. Çevrenizde olup biten olaylara karşı sezgisel tepkilerde bulunuyorsunuz.
Son derece gizli, keskin ve yoğun planlar yapmaktasınız. Ayağınıza kadar gelen şansı kullanma konusunda ise biraz tereddüt yaşamak yerine öncesinde e, girişimci kimliğinizi ön plana çıkarmak gerekmektedir. Sosyal ilişkiler, dostluklarla yapılan iş anlaşmaları hep bir adım daha ön planda olacak. Sahip olduğunuz enerjiniz ise çok güçlü ve çok çarpıcı. Ayrıca sınırlarınızı zorlamayı da çok seviyorsunuz. sekiz Aralık tarihinde Mars ve Jüpiter arasında kare açı meydana geliyor. Aralık ayının ilk on günü boyunca daha fevri olabilir. Gerçek duygu ve düşüncelerinizi dışa vurmakla içinize atmak arasında kalabilirsiniz. Bastırdığınız istekler, planlar bu dönemde anlık yükselen bir motivasyonla sizi fevri adımlara ve eylemlere götürebilir. Dış görüntünüzle daha fazla ilgilenebilirsiniz. on üç Aralık'ta Mars Yay burcuna geçiyor ve bu tarihten itibaren sosyal çevreniz hareketleniyor. Yeni sosyal ortamlara katılabilir, kalabalık davetlere, organizasyonlara katılabilir ve buralarda yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya aracılığıyla yapılacak iş ve projeler, sosyal medya aracılığıyla yaşanabilecek tanışmalar gündeminizde olabilir. Dilek ve istekleriniz, idealleriniz için motivasyon ve enerjiyi ayın geri kalanında daha güçlü hissedebilirsiniz. Seyahat amaçlı yapacağınız kısa yolculuklar keyifli geçebilir. on yedi Aralık'ta Venüs retro hareketine başlıyor. Bugünden itibaren yaklaşık iki aylık süreç boyunca hayatınızın farklı alanlarında içsel sorgulamalar geçirebilir. Kendi alanınıza çekilme, dinlenme ihtiyacını zaman zaman hissedebilirsiniz. Yalnızlık hissi artabilir veya yalnız kalma isteğini duyabilirsiniz. Finansal anlamda geleceğe dair kaygılar duyabilir ve finansal konularda güvende olma ihtiyacınız artabilir. Bu retro döneminde bazı ilişkileriniz sizin kontrolünüz dışında ilerleyebilir. Uzayan eğitimlerinizi tamamlayabilirsiniz. Davalarınızda gecikme ve ve ertelemeler olabilir. yirmi bir Aralık tarihinde Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Ayın geri kalanında gelecek planları, geçmişe dair konular ön planda olacak. Anda kalmaktan ziyade geçmişi ve geleceği sık sık düşüneceksiniz. Sizden saklanan durumlar, etrafınızdaki insanların gerçek yüzü ve gerçek niyetleri bu dönemde karşınıza geçebilir. İlişkilerinizde samimiyet ve güvene dayanan birliktelikler sağlamlaşırken bazı insanlardan art niyetli veya gizemli tavırlar görebilirsiniz. Evet, Aralık ayını kova burçları için çalışan ve çalışmayan kovalar olarak iki başlıkta inceleyebiliriz aslında. Çalışan kovalar özellikle dört on bir Aralık aralığında iş hayatlarında fayda sağlayabilecekleri adımları atma şansı bulacaklar. Gözünüzü dört açın ve fırsatları kaçırmayın. Çalışmayan kovalar, E, abla ya da abileri varsa bunların hayatlarına destek olma fırsatını sekiz yirmi iki Aralık aralığında bulacaklar. Evet, bu tarihlerde büyüklerinizden destek göreceksiniz. on bir yirmi üç Aralık aralığında ise aile içi ilişkilerde çok fazla fikir e, belirtmeyin ve sessiz kalmanızda fayda var. Kova burcu özetle maddi manevi olarak iyi bir dönem geçireceksiniz. Yönetici gezegeninizin size zorluklar çıkarması sonucunda arkadaşlarınız arasında iletişim kopukluğu yaşayabilirsiniz. Yaşamınızda oluşan aksilikler karşısında huzursuz olmanız için neden yok. İdeallerinizi destekleyecek arkadaş grubuyla çalıştığınız zaman çok daha başarılı oluyorsunuz. Kariyerinizle ilgili yeni değişimlere ihtiyacınızın olduğunu biliyorsunuz ve üstlerinizle, kendinizle ilgili bazı konuları e, getirmek istiyorsunuz. Çevrede olup biten olaylara karşı sezgi dolu tepkiler verebiliyorsunuz. Gizli, keskin ve yoğun planlar yapıyorsunuz. Ayağınıza gelen şansı kullanma konusunda tereddütler yaşamak yerine önce girişimciliğinizi ön plana çıkarmalısınız. Sosyal ilişkiler, dostluklar ve iş anlaşmaları ön planda olacak. Enerjinizi güçlü ve çarpıcı, sınırlarınızı zorlamayı seviyorsunuz sevgili kovalar. Evet, e, Aralık ayı burç yorumlarımız buraya kadardı. Olumlama ve niyetle videomuzu sonlandıralım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Derin bir nefes alın. Olumlamamıza geçelim. Evet, niyet ettim üzerimde bulunan tüm negatif enerjilerden arınmaya ve kendimi sağlığa, aşka, huzura, bolluğa, berekete ve beni mutlu eden her şeye açmaya ve bunları yaşamaya. Öyle de oldu, şükürler olsun. Şükür enerjiyi çoğaltır. Şükredelim ki o enerjide olduğunu hissederek evet teşekkür ederim öyle de oldu diyebilirsin. Sahip olduğum her şey için şükrediyorum ve bana gelen iyi şeyleri sevgiyle kabul ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. E, abone olacaklara, olanlara çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. iki bin yirmi ikinin videolarını hazırlıyorum. E, iki bin yirmi ikinin en şanslı burçları videom var. Onu da izlerseniz sevinirim. Evet, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.